Özil burada kimi kesecek?
Ha, güzel bir güzel bir soru.
Ya bak şaka değil, fıkra da değil. Çok ciddi bir soru.
Güzel bir futbol bilimi,
Çok ciddi bir soru.
Bu Mesut Özil bu takımda kimi kesecek?
futbol bilim sorusu.
Bak, valla ben bugün Fener, <clears throat> ben bugün Fenerbahçe'yi seyrettim.
Kinaye var orada.
Evet.
Böyle giderse bu takımda Ozan Tufan denen bir çocuk var.
Evet.
Ozan Tufan denen çocuk bu formayı zor görür. Bir şişirdiler, bir şişirdiler.
Ama iyi oynuyordu.
Hele bizim bir ara iyi oynuyordu.
Bir ara iyi oynuyordu.
Bak ben bugün seyrettim yine. Son haftalarda hiç sahada yok. Bugün de Valencia ile birlikte sahanın en kötüsüydü.
Aa.
Bak Ozan Tufan, sana buradan sesleniyorum. Bak böyle oynamaya devam edersen, hani diyorlar ya İngilizler istiyor şu mu falan filan, vermeyiz. Bak sen böyle üç maç daha böyle oynarsan bırak İngiltere'yi, Alanya'ya geri dönersin. Salih Uçan'la ikili orta sahada oynarsınız. Tekrar.
Alanya'da da Alanya'da oynamak da kolay değil ha.
Toparla kendini. Toparla kendini. Bugün öyle bir ilk yarı oynadın. Altı tane topla buluşun. Altını da Kayserili oyuncuya attın. Sahada var mısın yok musun belli değil Valencia ile birlikte. Rezil ettin kendini. Lütfen kendini toparla artık ne düşünüyorsan. Böyle olmaz. Sen sosyal medyadaki bebeleri kandırırsın. Ozan, Ozan Pogba'ymış, Mogba'ymış onları yemez de.
Aferin Ozan Tufan.
Bir buradaki abileri yemez o işleri. Kendini toparla. Onu söyleyeyim bir.
Ozan Tufan'ı ben beğendim.
İki, iki, e, Rasim sonra biraz geyik yapalım dur. İki, Atilla Salai, Salazi neydi?
Atilla Salai.
Salai, Salai, Atilla Salai diye stoper. Nihayet son yıllarda şöyle beş on yıl sonra ilk defa stoper gibi bir stoper gördüm.
Beğendin mi bunu?
Topu iyi kullanan, boyu uzun, sakin, tam büyük takıma yakışır.
Kayer gibi diyebilir miyiz?
Yalnız can değil, daha ama daha daha dengeli, daha iyi topla oynayan garantili bir oyuncu. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi bu iç saha maçıydı. İki maç daha seyretmem lazım Salah'ı.
Ha.
Gerçekten o. Birincisi Galatasaray'la üç hafta sonra oynanacak derbide Salah'ı bir göreyim. Bir de Anadolu'da bir deplasman, zorlu bir deplasmanda göreyim.
Hmm.
Aynen.
Yani oralarda da göreyim Salah'ı. Bugünkü şeyini bende uyandırırsa Fenerbahçe stoper sorunu on yıldır stoper sorunu çözmüş olur. Ama şu iki tane maçı görmem lazım. Bir derbi maçında seyretmem lazım Salah'ı.
Hı hı.
Bir de zorlu bir Anadolu deplasmanında. Çünkü bugünkü maçta mesela Fenerbahçe'de bugün en kötü kimdi desen, yani kötü değil de kim oynamadı? Mesela Fenerbahçe bugün bence on kişi oynadı. Altay Bayındır diye biri oynamadı mesela bugün.
Ha.
Sahada yoktu çocuk çünkü. Yok. Top gelmedi. Dolayısıyla Salah'ı de Serdar da çok zorlanmadılar. Ama buna rağmen Atilla'nın çok iyi bir oyuncu olduğu kesin. Kesin ama bir derbi maçında görmem lazım. Bir de zorlu bir Anadolu deplasmanında mesela Sivas gibi, Antep gibi, Antalya gibi oralarda da görmem lazım.
Hı hı.
Fenerbahçe baskı yiyince nasıl direniyor onları bir görmem lazım. Yoksa sol ayağı çok yumuşak, çok zeki, çok soğukkanlı.
Yumuşak.
Senelerdir Fenerbahçe'nin hasret olduğu bir stoper sorunu çözülmüş gibi duruyor.
Tekrar ediyorum, Ozan ve Valencia hariç resmen Fenerbahçe bugün dokuz kişi yendi Kayseri. Bak dokuz kişi. Hiç oynamayan iki kişi. Hiç oynamadılar bugün. Hiç.
Evet.
Ozan ve Enner Valencia hariç herkes görevini yaptı. Herkes görevini yaptı. Tekrar söylüyorum bak, Fenerbahçe seyircisi şu konuda iyidir. Yani şöyledir. Fenerbahçe seyircisi kolay kolay üç sıfır beş sıfır mağlubiyet şeylere, galibiyetlere kanmaz. Takımını bir görür. Mesela ben gördüm bugün. Bu buradaki evet iyi oyun var. Zevklendik. Fakat burada Kayserispor'a da bir bakmak lazım.
Bugün bir motivasyon vardı biliyor musun?
Kayseri e vardı. Takım çok istekli, tamam.
Mesut Özil motivasyonu vardı biliyor musun?
Tamam var ama ama şunu söyleyeyim.
Tribündeydi, maçı izledi bugün.
Kayserispor zaten zayıf bir ekip. Bir de dört beş tane çok önemli oyuncuları eksikti. Bunun için mesela bir hafta sonra ikinci yarının ilk maçı içeride Rize ile başlıyor Fenerbahçe. Bak buradan uyarıyorum. Rize maçı böyle olmaz. Bunlar bu Sumudica'yı bırak.
Sumudica.
Rizespor iyi transferler de yaptı. Çok güçlü bir forveti, orta sahası var. Yani Kayseri gibi olmaz. Üzerler Fenerbahçe'yi. Onun için Fenerbahçe bu yolda devam etmeli, ciddiyetini korumalı. Mesut Özil de takıma ne katkı yapacak? Bunu oynadığında göreceğiz. Ama büyük bir katkı yapacağına ben inanıyorum. Oyun daha da iyi düzelecek.
Girer mi kadroya?
<laughs> Yani Mesut girer de kadrodan kim çıkar hakikaten ben de merak ediyorum.
Ama
Bir saniye.
Yani şu anda görünen Enner Valencia, Enner Valencia bu formuyla Ozan Tufan da böyle devam ederse ikisi de formasını kaptırabilir.
Aha.
Onu söyleyeyim.
Şimdi iki önemli son dakika var.
yani Onyekuru resmen imza attı bugün.
Bir,
Onu bir anla.
Onyekuru'ya geleceğiz.
Ona gelelim.
Mustafa Cengiz'in